Onlar ne zaman savaş amacıyla bir ateş alevlendirdilerse Allah onu söndürmüştür. Yeryüzünde bozgunculuğa çalışırlar. Allahsa bozguncuları sevmez. Deccal ayette bildirilen bu kötü ahlakın önde gelen temsilcisidir. Daha çok kan dökmek için şiddeti, terörü ve anarşiyi birer zulüm silahı olarak kullanır. Diğer hadislerde de ahir zamanda öldürmelerin artacağı, Deccal'in yönlendirmesiyle çıkan savaşların her yeri tahrip edeceği şu şekilde bildirilmiştir. Zaman yakınlaşır, amel eksilir, insanlara aşırı cimrilik ve hırs atılır, herç çok olur buyurdu. Sahabiler herç nedir diye sordular. Resulullah öldürmek, öldürmek buyurdu. Hiçbir belde yoktur ki onu Deccal orduları çiğnemeyecek olsun. Günümüzde ülkeler arasında hiçbir haklı gerekçesi olmadan yaşanan savaşlar, bir toplum içinde suni nedenlerle meydana gelen iç çatışmalar, masum ve sivil insanları hedef alan terörist saldırılar, Deccal'in sebep olduğu bozgunculuğun örnekleridir. Deccal'in hedefi, insanları imandan, güzel ahlaktan uzaklaştırmak ve yeryüzünde inkara dayalı şeytani bir sistem kurmaktır.
Deccal bu amacına ulaşmada karşısında en büyük engel olarak iman sahiplerini görmektedir. Bu nedenle Deccal, üç ilahi dinin mensupları olan Yahudiler, Hristiyanlar ve Müslümanları kendisine hedef olarak belirlemiştir. Elbette bunların arasında kendisine en büyük tehdit olarak gördüğü kitle de son hak dinin mensupları olan Müslümanlardır. Rivayetlerde Deccal'in amacına ulaşmak için bu üç ilahi dinin mensuplarına farklı hile ve yöntemlerle yaklaşacağına da işaret edilmektedir. Deccal onları birbirlerine düşürerek yeryüzünde büyük bir fitne ve bozgunculuk çıkaracaktır.